Sen benim üzümlü benim kekim, kekim ben sensiz nereye gideyim. gideyim sana ben nefesinden ben daha yakınım <laughs> <laughs> devamlı getir Allah'a kepelimden ne yaptık ya hayır başımda bir annemdir Hadi kamera bir yer sallayın cicişlerim canikolarım. bir kamera arkası çekeyim dedim. Ejoş. Ben, <laughs> ben sensiz nereye gideyim? Sana nefesimden daha yakınım. Ama senin sesin çok güzel. Bayram abinizin kılıfına da bakın ne halde şu an. Ya mi artık ya? Ezi, nin Ezi nin hale koymuş kalpler, malpler, emojiler. Ezi. bir kız Neyse. telefonu gibi olmuş. Kız çocuğum, kız çocuk babası olmak öyle bir şey. <laughs> Aynen. Hadi bir el sallayın görüşürüz. Cidikler. Ay korktum ben kaçayım ben Nisa. Hadi görüşürüz. <laughs>